Herkese selam arkadaşlar, bugün sizin yazmış olduğunuz teorileri teker teker açıklığa kavuşturacağız. Ben bildiğiniz kadarıyla bölüm 67'yi izleyip kendi teorilerimi sunmuştum. Videonun son kısımlarında da sizin teorileriniz varsa onları videonun altında yazabilir. Ben de onu bir sonraki bölümde kendi düşüncelerimle yorumlayacağımı söylemiştim. Ama videonun bu kadar patlayacağı aklıma gelmemişti ve siz bayağı bir yorum yazmışsınız. Öncelikle yorum yazan ve videoya like atan herkese şu an çok teşekkür ederim. Bu videoyu elimden geldiğince uzun yapacağım çünkü 148 tane yorum var. O halde ilk teorimize başlayalım. Abi o antene benzer şeyleri Skibidi Toilet 66'da görmüştük. Nerede dersen tablete bildirim geldiği anda pop kameranın önündeki kameranın kafasının üstündeki dağa bakarsan orada aynı antenleri görebilirsin demiş. O halde bölüm 66'ya bakalım. Gerçekten dediği doğru mu? Bunu <laughs> çok merak ettim. Acayip merak ettim. Şimdi arkadaşımızın bahsetmiş olduğu da tam olarak şurası. Ve evet, orada da böyle anten tarzı bir şey var. Ama bizim gördüğümüz gibi bir şey mi o? Yani evet. Bak şimdi tekrar sen öyle yazınca şimdi fark ettim. Bir antene benzeyen bir şey var. Evet haklısın ama bak şu ve şu hariç şurada bir şey var. Sanki bizim TV Man'lerin kafasına benziyor ama bak. Gerçekten. Ben TV Man olarak onu düşündüm ama belki bu yanlış bir bilgi olabilir. Belki oradan gelmeyebilirler. Evet, o konuda haklı olabilirsin. Ama sana şunu öyle söyleyeyim kankacığım. Bu TV Man'den illaki gelecek çünkü biliyorsun bunlar biraz egoist olduğu için kendi ırklarını biraz üstün gördüklerinden bu bizim profesörün üzerindeki televizyonu görürlerse harbi diyorum kafayı yerler, çıldırırlar yani. Sen kimsin lan bizim parçamızı? O halde bir sonraki teoriye geçelim. Evet, bir sonraki teorimiz ise şu. Büyük ihtimalle Part 3'te TV Man gelecek ama boss'la bilim adamını yıkabilecek bir güçte gelecek demiş. Bak şahsen ben bu teoriyi gerçekten destekliyorum çünkü bildiğiniz kadarıyla bölüm 57 miydi? Hemen bir bakayım. Evet, bölüm 57'ymiş harbiden de. Şimdi neden bölüm 57'yi açtım? Bizim Titan Kameraman bildiğiniz kadarıyla G-Man'le fight attığı zaman G-Man'e karşı yenilmişti. Tek başına bu arada. 1 vs 1 attıklarında yenilmişti. Upgrade olduktan sonra herkese tek atmaya başladı. Adam 4 vs 1 attı yani. Hepsini de yendi. <laughs> Ve arkadaşın dediği teori de gerçekten doğru olabilir. Yani bizim şu kameramenle Titan Kameraman'le Titan Speakerman'i kurtarabilecek bir güçle geleceğini düşünüyorum. Gelmeli. Çünkü bu mükemmel üçlü olmazsa bildiğiniz kadarıyla Skibidi Tuvalet patates olur yani, böyle bir şey olmaz. Seri olmaz. Çünkü bu üçü zaten bu seriyi devam ettiriyor. Ve aralarındaki önemli olanlardan bir tanesi Titan Kameraman. Kendisi olmazsa bir kere Skibidi Tuvalet evreni diye bir şey olmaz. Yani size şunu demeye çalışıyorum. Titan Kameraman hayatta kalacak yüksek ihtimalle. %90'ın üstü yani. Size öyle bir ihtimal vereyim çünkü kurtaracak. Hayatta kalabilir yani. Neyse o zaman bir sonraki teorimize geçelim. Evet, bir sonraki teorimize geldik. Abi bence fake Titan Kameraman ölecek çünkü 65. bölümde gidersek sahte G-Man bizi tuzağa düşürmüştü. O halde Part 3 kesin gelir ama biz de 65.
Bölümdeki gibi tuzağı yaptık. Bu sayede bilim adamı ve G-Man'i rahat alırız. Fakat Alfa Kameraman ölmedi bence ama bunu öğrenmek için Part 3'ü bekleyeceğiz. Aga bak sana şöyle söyleyeyim. Alfa Kameraman neredeyse 40-50 bölümdür ölmedi. Bu saatten sonra da öleceğini düşünmüyorum. Ya adamı ikiye böldüler. Adam gitgide daha da güçlü bir şekilde geri dönüyor ya. Lan profesöre kafa tutabilecek kadar güçlü hale geldi artık yani. Eğer bir daha update alırsa ki eğer belki bir Titan Kameraman'ın yarısı kadar olur. Şimdi arkadaşlar 67. bölümü ben tekrardan kendi teorilerimle anlatmıştım ya hani. Orada bildiğiniz kadarıyla ben iki tane teorinin olabilme ihtimalini söyledim. Yani ikisinden birisinin garanti olacağını söylemiştim. Şimdi bu arkadaşımızın bahsetmiş olduğu olay benim bahsettiğim bu birinci teori. Yani Titanların fake olma olayı. Belki DaFuq Boom böyle bir tane manyaklık yapabilir. Hiçbir fikrim yok. Birisi bahsetmişti. Daha okudum mu okumadım mı hatırlamıyorum ama 66. bölümde gördüğünüz gibi hayvan gibi hasar almışlardı bizimkiler. Şimdi geldik bir sonraki teorimize. Abi bence Titan Kameraman boynunu kesmiyor. Gözüne giden güç kablolarını kesiyor. Böylece kör olduğu için ışıktan etkilenmeyecek. Senin demek istediğin şey yani bizim Titan Kameraman kendisini öldürememek için, yani ölmemek için kendini bir nevi kör etmeye çalışıyor ki bu sayede ışından etkilenmeyip kendi boynunu kesmemeyi sağlayabilecek. Aslında var ya bakın bir bakıma bu teori mantıklı. Neden mantıklı? Hemen göstereyim. Bakın şimdiden söyleyeyim, bu bir teori ama bakın %100 doğru olduğunu söylemiyorum. Ama böyle olma ihtimali olabilir diyorum yani. Şöyle bir şey bakın şimdi. Görmüş olduğunuz gibi bizim normal POV kameraman birkaç saniye dayanabiliyor bu ışına karşı. Titanlar normal kameramenlere, TV'menlere, Speakerman'lere daha kıyasla güçlü oldukları için bence bu ışınlara bir tık daha fazla dayanabildiklerini düşünüyorum. Mesela normaller 5-10 saniye mi dayanabiliyor? 10 saniye dayanamaz. 5 saniye mi dayanabiliyor? Titanlar en az bir 20 saniye dayanabilmesi lazım. Yani 20 saniye değil de bir 15-10 arası bir şey dayanabilmesi lazım. Ki eğer dayanabiliyorsa bu arkadaşın teorisi doğru olabilir ama şimdi neden böyle bir şey yapsın? Eğer ki dayanabilseydi ki eğer, şu an kendi teorimi çürütüyorum aga be. Dayanabilseydi zaten şu görmüş olduğunuz televizyonu parçalardı. Şunu demek istiyorum. Yüksek ihtimal bizim TV Man, ay pardon kameraman ışına karşı dayanıksız kaldı ve şu an kendini öldürüyor yani bildiğin intihar ediyor. Bu yüzden de kanka senin teorin pek doğru değil gibi gözüküyor ama yine de değişebilir bu. Sonuçta bu DaFuq Boom yani adam her şeyi yapıyor yani. Hemen bir U dönüşü yapabilir, bilmiyorum. O zaman bir sonraki teoriye geçelim. Bence fake nedeni ortasındaki çekirdek bozulmuş gibiydi ama şöyle bir sorun var. Silence'de fake olabilir, gözü değişik ve G-Man yakında Titan TV ile vs atacak. Tam Titan TV onu öldürecekken Silence gelecek ama Titan TV'ye de destek tanklar gelecek veya Titan Duo Silence ve G-Man'le vs atacak. Ya olma ihtimali çok düşük bir şey diyeceğim ama belki yeni bir ırk gelebilir. Hiçbir fikrim yok. Çünkü bu Skibidi Toilet evrenin ilk bölümlerinde kameramenlere yardım etmek için Speakerman'ler gelmişti. Belki bu T-Man'lerin de bir tanıdığı şeyler vardır belki, bilmiyorum. Ama senin teorine göre yorumlayacak olur isek bence bizim Titanların fake olma ihtimali var. Bak tekrar dediğim gibi bu ihtimal var, olabilir. Sinister fake olabilir ama pek bilmiyorum şimdi. Nedense bana pek böyle fake gibi gelmiyor ya. Söylediğim gibi bakın şimdi bu bölüm 57 olması lazım. Hep unutuyorum bölümleri, kusura bakmayın. Bölüm 57'de bizim bütün normal Titan olmayan herkes zor durumdayken bizim Titan Cameraman gelip herkesi kurtarmıştı. Hatta bizim Titan Speakerman'i bile kurtarmıştı yani. Ya yüksek ihtimal T-Man gelecek ve buna benzer bir senaryo yaşanacak. Çünkü shortslarda bazen görüyorum. Bizim şu doğa var yani ikili arkadaş. Titan Cameraman'le Titan Speakerman. Fake G-Man'le vs attıkları zaman bizim parazit olmuş Titan Speakerman'in Titan T-Man'i bıçaklamıştı hani. Hatta ben bunu söyleyemem, direkt göstereyim. Bakın şimdi buraya çok iyi izleyin. Bizim Titan Speakerman geliyor tabi parazit olmuş hali. Bakın bu pozisyona çok iyi dikkatli bakın. Şimdi buraya çok iyi bakın. Tabi tıpatıp aynısı olmadı ama demek istediğim en iyi örnek aha da bölüm 67 part 2'de bakın buraya. Yani 66'dan çok buraya daha çok dikkatli bakın. Bakalım. Hop. Aynı pozisyonda. Bakın geldi yine. Hatta yine göstereyim. Bu ne demek şimdi? Ben ne demeye çalışıyorum? Bazen yeni bölümler önceki bölümlerdeki benzer olaylara benzeyebilir. Yani şöyle şu anki göstermiş olduğum örnek gibi aynı bölüm 57'deki olduğu gibi Titan TV Man tabi upgrade olmuş Titan TV Man. Titan G-Man'le Titan, lan Titan değil bunlar. Bunlar hıyar tohumu. Bunlar Skibidi tuvalet. Bu iki Skibidi tuvalette hayvan gibi fight atacak ve Titan TV Man galip gelecek yüksek ihtimalle. Destek tanklar gelecek falan demişsin. Tankları var mıydı bilmiyorum ama yüksek ihtimal normal TV Man'ler gelebilir. Ha bu arada demeyi unuttum. Gerçi dün onu ben biri zaten söylemişti. Bulursam onunla birlikte anlatırım. Şimdi spoiler olmasın yani. O yüzden şimdilik bir sonraki teoride geçelim. Bakalım bu sefer arkadaşlar demiş kameramanlar kafalarından kesilirse kurtarılamazlar. Bu yüzden önceki bölümlerde yerde kafası kopuk ölü kameramanlar vardı. Şimdi ben bunu önceki bölümde değinmiştim yani bunu çok kez dedim, kusura bakmayın. Titan TV Man kafasına hayvan gibi hasar alsa da direkt bildiğiniz gibi bıçak saplanıyor. Ekranı falan paramparça oluyor. Ama ona rağmen çekirdeğini koruyor. Yani bunu bir telefona benzetebiliriz. Şimdi telefon kullanıcıları iyi bilir. Daha doğrusu telefon hakkında bilgisi olan arkadaşlar. Anakart zarar gördüğü zaman telefon kurtarılamaz. Anakart dediğimiz şey telefonun tamı tamına beyni olur. Eğer ki beyin zarar görürse vücut kurtulma şansı olmaz. Çünkü merkezdir orası. Titanlarda da bahsetmek istediğim olay bu. Çekirdek merkez tarzı bir şey. Eğer orası yok olursa kurtulamayabilirler. Kafaları zarar görse yine bir tamir olabilirler, şey olabilirler. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu zamana kadar hayvan gibi bir sürü Speakerman, kameraman öldü. Bayağı öldü yani. Ama ona rağmen ırklarda bir azalma yok. Tam tersine daha da artma var. Bu da şu demek. Eski ölen bütün kameramenler, Speakermanler, T-Man'ler hepsi tekrardan kafası kopsa bile tamir olabiliyorlardır belki. Çünkü bu kadar fazla olmalarına imkan yok. O yüzden yani kafaları falan kopsa da tekrardan tamir ediliyor olabilirler belki. Neyse o zaman bir sonraki teoriye geçelim. Bence Titan TV-Man ya da Astro Duo. Aa bak işte bak bahsettiğim bu işte, demin söylemediğim spoiler olur dedim. Astro Duo gelip yardım edecek kameramenlere. Çünkü bu bence olma ihtimali en yüksek teorilerden bir tanesi. Bizim şu kahverengi tuvaletler Yardıma gelecek. Taraf değiştirme ihtimalleri var. Belki hiç belli olmaz. Bizim Titanlara bile yardım etmeye gelebilirler. Ama bu şu demek değil. 67. bölüm part 3'te veya bilmiyorum part 4 olur mu hiç bilmiyorum ama part 3 olacak. Belki çok ileride gelirler ama ben part 3'te geleceklerini pek düşünmüyorum. Belki gelebilir ama gelme ihtimalleri çok yüksek değil. Gelme ihtimali var ama yüksek değil. Yine gelebilirler yani. Şimdi geldik bir sonraki teorimize. Abi 66'da gördüğümüz sonraki ışık Titan TV Man olmayabilir. Bütün Titanların birleşimi olabilir. Yani Titan Speakerman, Kamera TV Man olabilir ve o kalp ışını Titan Speakerman, Titan Cameraman gibi koruyucu takılabilir. Ha, kalp dediğin ortadaki ışın diyorsun. Bak yine o olacak zaten. Öyle bir upgrade olacak. Orayı koruyacak bir şey yapacaklar zaten. Ama senin şu teorinin sadece şu kısmını desteklemiyorum. 66'da görmüş olduğumuz kişi bence %100 ihtimalle Titan TV Man. Çünkü neden diyeceksin? Yani oradaki beyaz ışığı gördükten sonra herkes dedi zaten. Yani ben bile demişimdir. Bence bu Titan TV Man falan olmayabilir. Gelme yani onun referansı olmayabilir dedim. Ta ki sondaki sesi duyana kadar. Bakın şimdi bu sesi iyi dinleyin. Şimdi bazıları diyecek abi bu bence Titan TV Man'in sesi değil. Ama bence Titan TV Man'in sesi çünkü bildiğiniz kadarıyla DaFuq Boom Titan TV Man'in sesini tersten oynatılmış bir şekilde veriyordu. Eğer ki Titan TV Man'in sesinin herhangi bir tersi yani herhangi bir konuşmasını konuşamadım. Herhangi bir konuşmasını tersten çevirirseniz İngilizce bir kelime oluşuyor. Merak edenler olursa zaten bunu internetten araştırıp da bulabilirsiniz. Birkaç tane örneği var bunun YouTube'da. Abi Titan TV Man bir kameraman değil ki. Bir kameraman kafası koparsa yaşama ihtimali imkansız olur. Kameramenden zayıf noktası kafalarının kesilmesi. Yani Titan kameraman ölmüş olabilir. Birçok kişi bunu diyor yani kafası kopsa ölebilir. Bence bilemedim şimdi. Bence bu teori belki doğru olabilir yani kafası koptuğu zaman ölme ihtimalleri olabilir. Ama bu Titanlar için geçer mi? Henüz geçerli bir sebebimiz yok yani bir şey görmedik. Yani bir kanıt yok. Hepimiz bunların kafası koptuğu zaman öldüğünü biliyoruz ama Titanlarda öyle bir muhabbet var mı? Onu hala bilmiyoruz. Çünkü Titanlar normallere göre daha farklı. Ama sana şunu söyleyebilirim. Titan kameraman ölmeyecek. Bence ölmez yani ölemez. Çünkü bildiğiniz kadarıyla Titan kameraman ölürse zaten bütün senaryo bitecek. Bunu zaten bahsetmiştim başlarda. Bir sonraki teoriye bakalım. O biraz fazla uzun bir teoriymiş. Hemen okuyorum. Selam. İlk önce Titan TV Man kesin olarak gelecek. Bunu 67. bölümde son bir ses çıkıyor. O bahsettiğin 66. bölüm. Bir dakika.
67. bölümde sonunda bir ses çıkıyor. O ses 66. bölümün sonunda da çıkıyor. Hatta biraz frekans değiştirirsek o sesin aynısı çıkıyor. Ama bir teorim daha var. Senin o dağda T-Man'ler olduğunu iddia ediyorsun. Ama bence yanlış olabilir. Yanlış demiyorum. Biraz daha ileride orada karartı oluyor. O ışınlanma efekti olabilir yani. Ama 67. bölümün sonunda kesin olarak yukarıdan birisi gelip Titan Cameraman'ı alıp kaçırıyor. Çünkü tüm sesler kesiliyor ve bir uçma sesi geliyor. Kesin olarak T-Man olabilir diye DaFuq Boom ve Profesör Tuvalet teorisi var. Bu kesin olarak gerçek çünkü önceki hayatta yani Skibidiler daha oluşmadı bir DNA bozulması çıkıyor. Bu Skibidileri yaratıyor ama benim teorime göre eskiden Profesör daha tuvalet olmamışken DaFuq Boom ile çalışıyordu. Bu RGB adlı bir teoriyi destekliyor. O teori çok sağlam. Onun için resim çekmeye gerekiyor. Ama T-Man ırkını DaFuq Boom ile Profesör Tuvalet bulmuş olabilir. Bunun nedeni Profesör Tuvalet T-Man ırkının frekansını kullanabiliyor. Çünkü daha önce o ırkı bulmak için çalışmış olabilir. Bu yüzden o frekansı Yani kendini öldürme frekansını kullanabiliyor. Televizyonun altında ise Skibidi yazıyor. Bir de ışınlanabiliyor. Profesör Tuvalet bunu ondan başka sadece iki kişi yapabiliyor. Birincisi TV Man ırkı, ikincisi DaFuq Boom. DaFuq her yerde sayesinde ulaşıyor ve yeşil bir efekt
Var. Haydi seviliyorsun. Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşım bahsetmiş olduğu teori gerçekten sağlam bir teori. Gerçekten çok kaliteli bir teori. Yani bildiğin benim teorilerime bin basacak bir teori. Öyle söyleyeyim. Benim hiç görmediğim yerlere değinmiş bu arada. Çok manyak bir şey. Şimdi öncelikle bu uzun teoriyi biraz analiz edelim. Şimdi 67. bölümde sonda bir ses çıkıyor demiş. Ama hangi bölümden bahsettiğini söylememiş. 67. bölümden bahsetmiş. Ama hangi bölümden olduğunu bahsetmemiş. Yani part 1 mi part 2 mi? Bu yüzden ben part 1'e bakacağım. İki bölüme de baktım ama pek bir şey duyamadım. Yüksek ihtimal benim bilmediğim bir şey var orada. Yani nasıl bir ses çıkacağını bilmiyorum. Bir dakika. Frekansını biraz değiştirecek o sesin aynısı çıkıyor demişsin. Bunun bana bir video linkini Discord'dan atarsanız sevinirim. Çünkü tam olarak nasıl bir şey olduğunu anlayamadım. Şimdi gelelim senin öbür uzun teorine. Yani evet, senin dediğin gibi profesörle şu DaFuq Boom ve TV Man'lerle alakalı bir bağlantı olabilir. O yüzden bu teorini sevdim ve bir kalp atıyorum. Şimdi bölüm biraz uzun olduğu için bunu part 2'de yapabiliriz, bilmiyorum. Bunu ben birkaç güne atarım. Yani birkaç gün dediğim şöyle. Eğer ki yeni bölüm gelmezse bu atmış olduğum videodan 2-3 gün sonra veya 1-2 gün sonra atacağım zaten bunun part 2'sini. Bu part 1 olacak çünkü bayağı bir yorumunuz var. Abo. Son olarak da bu arkadaşımıza kaldık. Bunun teorisini de konuşup cevaplayalım. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Abi Titan TV Man'in ölmediğine emin misin? G-Man'in ortasındaki lazerde Titan TV Man'in kalbi vardı. Ayrıca sanırım Profesör Tuvalet ağzındaki kancayla Titan Cameraman'in merceğini ağzının içinde kancayla çekmişti. O kanca Titan TV Man'in olabilir. Yani Titan TV Man çoktan ölmüş. Yani bir Titan... Yok, öyle bir şey yok kanka. Neden öyle bir şey yok? Bak sen onu da göstereyim. Tabii sana bunu gösterebilmem için ta ilk bölümlere gitmemiz lazım. Bu parazit muhabbetin ilk çıktığı zamanlara. Aha, bölüm 30. Yani o kadar da ilke gelmedik ama siz çaktırmayın. Şimdi bölüm 30'a bakacak olursak bizim profesörün ilk görüşümüz. Onun ağzında öyle bir şey var. Ama tam belli olmuyor. Belki de şunu ağzına takmış olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ha bak, bu teori yanlışsa ki eğer Titan TV'nin bir parçasını alıp kendisine monte etmişse, yani modifiye etmişse kendisine, şöyle bir şey olmuş olabilir. Eğer ki gerçekten senin bahsettiğin gibi, yani söylediğin gibi Titan TV'nin herhangi bir parçasını ağzına monte etmişse ki eğer, bu tam olarak şöyle olabilir. Bir tane Skibidi tuvalet geliyor ve bizimkinin şu hoparlörünü falan kesiyor. Hatta omzundaki şeyi de kesiyor. Yani burada Titan TV Man bayağı bir parçasını kaybediyor. Yani kullanmışsına bakın şimdi. Hop. Bayağı bir parçası düştü yere. Zaten Profesör TV Man'in birçok upgrade'ini kendi lehine kullandığı için bence oradaki parçalardan bir tanesini de ağzında kullanmış olabilir. Yani şu parçalardan bir tanesini ağzına monte etmiş olabilir bence. Gerçekten çok fazla teori var ve hepsini okuyamadığım için özür dilerim. Bir sonraki bölümde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizin teorilerinizi gerçekten merak ediyorum. Çünkü bazıları gerçekten çok iyi, bazıları gerçekten tuhaf ve ilginç. Yani tabii okumaya devam edeceğim ve bunların yani yine en çok beğendiklerim olsun, en tuhaf, en ilginçler olsun, hepsini koymaya çalışacağım. Şimdi bir sonraki bölümde de Benim en mantıklı bulduğum, en kaliteli bulduğum teorileri koyacağım. O yüzden belki bak tam garanti vermiyorum ama bir sonraki bölümdeki teoriler bu bölüme göre daha az olabilir. Ama gerçekten bazılarınız çok sağlam teoriler falan yazmış. O yüzden yine Part 3 de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Part 3'ü de yüksek ihtimal şu bölüm 67 Part 3 çıktığı zamanki teorilerinizi alıp Part 3 diye bir bölüm yaparım. O yüzden kendinize iyi bakın. Hala teorileriniz varsa yazabilirsiniz bu arada. Hoşçakalın.